Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Veli, teşekkürler. İyi yayınlar dileyelim hem sana hem Fatih Doğan'a hem de Senatok'a. Ee, Doha'dayız, Katar'dayız. Kameraman arkadaşım Taşkın Taşkıran'la birlikte dün e, akşam saatlerinde buraya geldik ve an itibariyle de ilk canlı yayınımızda karşınızdayız. İki gün sonra Beşiktaş Antalyaspor'la Doha'da Süper Kupa finalinde karşı karşıya gelecek. Her iki takımın da yolda olduğunu söyleyelim Veli, biraz önce sen de belirttin. Beşiktaş'ın saat on dokuzda, Antalyaspor'un da yaklaşık bir yarım saat sonrasında Doha'ya gelmesi bekleniyor. Bu görüntüleri de sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Tabii işin ucunda bir kupa olduğu zaman Süper Kupa maçı gerçekten de daha da değer kazanıyor. Ülkemizin iki değerli temsilcisi Doha'da karşı karşıya gelecek. Gerçekten de önemli bir mücadele bizleri bekliyor olacak. Yarın her iki takım kaptanı ile birlikte teknik direktörleri de e, basının karşısına geçecek. Bir basın toplantısı olacak. Ardından her iki takımın da basına açık antrenmanları olacak. Bunları da sizlerle paylaşacağız. Siyah beyazlardan biraz bahsedelim. Beşiktaş'ta e, özellikle ligin ilk yarısı sona erdikten sonra üç günlük bir izin olduğunu belirtelim. Bu iznin hemen sonrasında siyah beyazlar Nevzat Demir tesislerinde toplandı. Ama e, özellikle bugün kulübün yaptığı bir açıklama vardı ki Beşiktaş'ı sıkıntıya sokabilecek futbol anlamında bir açıklamaydı bu. beş futbolcusunun üst solunum yolu enfeksiyonu sebebiyle oynayamayacaklarını de kampa dahil edilmediklerini dile getirdiler. Henüz korona testleriyle ilgili bir e, problem yok, bir pozitif durum söz konusu değil. Ancak olası bir ihtimale karşı önlem amaçlı bu futbolcular Doha'ya getirilmiyorlar. Necip Uysal, Can Bozdoğan, Güven Yalçın, Salih e, Uçan ve e, Serdar Saatçi yerli rotasyonuna bakıldığında belki de takımın e, en fazla faydalanacağı isimler solunum yolu enfeksiyonu sebebiyle Süper Kupa finalinde, e, Süper Kupa maçında daha doğrusu düzeltelim, takımdaki yerlerini e, alamayacaklar. Onun dışında Mert Günok'un hali hazırda sakatlığı devam ediyor. Yine N'Koudou'yu da bu sakatlar listesine de ekleyebiliriz. Oğuzhan Özyakup da bu mücadelede forma giyemeyecek olan bir diğer isim. E, tabii bu e, detayı vermeden önce haliyle e, kadroya da baktık. Acaba hangi yerli isimler kadroda kaldı şeklinde. Bir kere Beşiktaş'ın dört genç ismi kadroya dahil ettiğini söylüyor, söyleyelim. E, Göktuğ bunlardan bir tanesi, İlkan bir tanesi, e, Demirhan Ege ve e, Emrah Delibaş da yine aynı şekilde e, listeye dahil edilen isimler olduklarını söyleyelim. Bu genç futbolcular da e, yerli rotasyon açısından oldukça önemli. Takımın tecrübeli olarak isimlerine bakıldığında da yerli isimlerden kalede tabii ki Ersin olacak. E, Rıdvan Yılmaz var, Umut Meraş var, Mehmet Topal var, Kenan Karaman var.
üç yerli ismi de finalde oynatmak zorunda olduğu için her iki takım da büyük bir ihtimalle Ersin ve Rıdvan'la birlikte diğer bir ismi de yarın netlik kazanacak. Beşiktaş'ın Gökhan Töre'yi biraz önce eklemeyi unuttum bu arada. Gökhan Töre'yi de notlarımız arasına ekleyelim. Beşiktaş gerçekten de sıkıntılı, özellikle yerli isimler anlamında bir mücadeleye çıkacak Antalyaspor karşısında. Antalyaspor'da da Nuri Şahin önderliğinde zaman zaman iyi, zaman zaman kötü alınan sonuçlar var. İstikrarlı bir görüntü henüz çizemediler. Ancak onlar da tabii ki işin ucunda bir kupa olduğu için dört elle e, sarılmaya çalışacaklar. E, her iki takımın da geliş saatlerini biraz önce söyledik. Biraz da Doha'dan bahsedelim. Zira önümüzdeki sene bu zamanlarda bir Dünya Kupası heyecanı yaşayacak Katar. Bunun için de oldukça kıymetli, oldukça e, önemli. E, şunu belirtelim. Bir kere şehrin hemen hemen her bölgesinde kaldığımız otelden yayın yaptığımız yere, havalimanı bölgesinden otobanlara kadar tamamında bir inşaat var ve bu inşaat yirmi dört saat devam ediyor. Harıl harıl bir çalışma söz konusu. E, bu bağlamda büyük bir ihtimalle önümüzdeki seneye kadar bunların tamamı noktalanmış olacak. Tabii İstanbul'da, Türkiye'de çok soğuk bir hava var. Biz buraya geldiğimiz süreçte de yaklaşık iki üç derecelik bir hava sıcaklığı vardı. Ancak Doha'da hava sıcaklığının an itibariyle yirmi derece dolaylarında olduğunu söyleyelim. Fakat yine de bir rüzgar var. Özellikle zaman zaman bir sis bulutu e, hakim oluyor burada. Zaman zaman toz bulutu da diyebiliriz buna. Hani üzerinizde ince bir şey olmadan e, üşüyeceğiniz bir e, hava. E, tabii maç da geç saatte olacağı için büyük bir ihtimalle on dört on beş derecelik bir hava sıcaklığı olacak ama tabii buradaki yerel halkla bu konuyu konuştuğumuzda havanın çok soğuk olduğunu söylüyorlar. Zira yazın yaklaşık elli derece, altmış dereceleri gören bir sıcaklık var. Klimasız herhangi bir ortamda durma ihtimaliniz oldukça zor. Basra Körfezi'nin hemen kıyısındayız. Bu e, keyifli yayını kameraman arkadaşım Taşkın Taşkıran'la birlikte gerçekleştirdik. Sizin de herhangi bir sorunuz yoksa sözü yeniden size bırakalım.
Teşekkürler sevgili Tuna Akdemir. Kolaylıklar diliyoruz. Detayları senden almaya devam edeceğiz. T R T Spor olarak. Ee, şimdi şöyle, e, ligde değerli izleyiciler gelecek sene bu sezon sonunda mukavelesi bitecek olan futbolcular var. Biz de bir listesini hazırladık. Hangi takımlarda hangi futbolcularla mukaveleler sona eriyor? Onu isterseniz bir ekrana getirelim. Onun üzerinden de genel olarak konuşalım. Beşiktaş'ta Oğuzhan, Josef, N'Sakala, Güven, Gökhan Töre, Mehmet Topal mukavelesi sona erenler. Artı kiralık kontratı sona eren futbolcular da var biliyorsunuz. Batshuayi ve Pjanic başta olmak üzere. Vida da yine yollar ayrılacak olan bir diğer isim Beşiktaş'ta. Onun da sezon sonunda bitmiyor muydu mukavelesi Vida'nın sanki?
Bitiyor ama bir teklif var. Devre arasında satılma ihtimali var. Sezon sonunda da zaten boş kalıyor. Beşiktaş eğer bu teklif gelirse maaştan düşmek adına devre arasında gönderebilir Vida'yı.
Peki şimdi Vida Oğuzhan, Pjanic, Batshuayi, Josef. Ee, öne çıkanlar daha çok on bir odaklı olarak söylediklerim bunlar daha çok yani isimler. Bu isimlerin ayrılması halinde Beşiktaş yeni bir çehreye kavuşmak durumunda.
Tabii.
Bunun planları yapılmış durumda mı? Nasıl olacak?
Tabii ki e, ayrıntılarıyla anlatalım. Biz tek tek gidelim. Hepsiyle e,
O kadar yani özetlemeye çalışalım. Çok uzun uzun konuşmayalım da hepsini.
yok uzun uzun değil. E, Oğuzhan Özyakup aldığı ücretlerin çok altında bir rakam teklif edilecek. Yani e, yaklaşık olarak Oğuzhan yedi yüz bin euroluk bir rakam teklif edilecek.
Hı.
E, iki buçuk milyon euro almıştı. Şu anda bir nokta sekiz milyon euro kazanıyor. E, eğer söylenen rakamlar anlaşırsa Oğuzhan'la yani devam edilebilir ama e, Beşiktaş'ın istediği şartlarda bu teklif sunulacak. Josef de Souza e, boşta kalıyor. Josef de Souza ile devam etme kararlılığında Beşiktaş. En azından takımda ağabeylik yapacak lider orta sahada bir oyuncu olarak Josef de Souza ile anlaşma yolu e, devam edilecek mevcut şartlarda. E, N'Sakala e, Göztepe istiyor. Göztepe ile görüşmeler sürüyor.
Devre arası için.
Devre arası için e, sezon sonunda da kalmayabilir. Güven Yalçın'a talipler var ama Beşiktaş Güven Yalçın'la da sözleşme uzatmak istiyor. Belki sezon sonunda kalmadan hmm. Güven Yalçın'la yeniden sözleşme uzatılabilir. Gökhan Töre'ye e, bu konuda herhangi bir inisiyatif ya da bir çalışma düşünülmüyor. E, Mehmet Topal yaş itibariyle de orada daha gençleştirme operasyonunda da düşünülmüyor. Diğer taraftan e, baktığımız zaman e, Vida konusu. Vida e, teklifler var, ilgilenenler var. E, eğer sezon sonunda Walford'un teklifi çok iki buçuk yıllık bir gündemi varmış, birinci sırada deniyor. Eğer sezon sonu bile ihtiyaçlar da varmış. Beşiktaş bonservissiz e, yani karşılıksız gönder, gönderip iki milyon euroya yakın, bir nokta dokuz milyon euroya yakın.
Normal, mantıklı. Hatta burada daha sağlıklı olarak ekrana geldi hepsi şu anda. Burada Larin de var mesela. En önemli isim bence.
E, Larin, Larin'e de e, Larin istediği rakamı söyleyeyim. Net rakam.
Kaç? İki buçuk.
iki milyon iki yüz elli bin euro e, net rakam istedi ve üç yıllık sözleşme istiyor. Beşiktaş üç yıl konusunda hemfikir ama Beşiktaş'ın önereceği rakam Larin'e şu an için bir milyon euro artı, evet, artı maç başlarıyla yaklaşık bir buçuk milyon euroyu bulan bir formül üzerinde
bir milyon euro.
Yalnız orada
oynayan.
Anlaşması biraz zor gibi gözüküyor o zaman.
<clears throat> yalnız orada Oğuzhan'a yedi yüz bin euro mu dedin Fatih abi?
Evet.
Oğuzhan'a yedi yüz bin euro, Larin'e bir milyon euro.
Ee, bir milyon ama maç başları da var. Şimdi Oğuzhan oynamadığı için o kadar da kalır kazanma şansı.
Ama o oynamayacak diye bakmaz ki takım ya.
Hayır hayır.
Yani bunu şu yüzden söylüyorum.
Oynamayacak diye bakıp yedi yüz bin euro vermezler.
Yani genel oyuncular isterken kontratları ben bu takımın en yani skora katkı sağlayan oyuncusuyum, en çok gelişim sağlayan oyuncusuyum. Dolayısıyla e, Larin de teklifleri dikkate alarak hani e, takımda kimin ne aldığını da mutlaka e, dikkate alarak bir talepte bulunacaktır. Çünkü geçmiş dönemde birçok takımda bunlar e, yaşandı yani.
Bu işlerde şöyledir, katılıyorum. E, pazarlığa payı vardır. Siz e, Beşiktaş olarak o iki iki yüz elli ister, siz bir verirsiniz. Sonra bir buçukta anlaşırsınız, ortada buluşursunuz. Bu bir pazarlık payıdır. Beşiktaş'ın düşündüğü rakamlar e, bir milyon peşin garanti, kalan maç başı.
Maksimum ne kadar maç başları, ne kadara gelir? Yani bir buçuk falan.
bir beş yüze bir buçuğa gelir Larin'in. Larin yani yedi yüz elli bin euro fark kalır ortada.
Benim anladığım kadarıyla anlaşmaları biraz güç gözüküyor sanki, zor gibi.
Ee, güç gözüküyor. Biraz Larin'in avukatı da çok, menajeri de çok sert bir tip bu konuda.
Bir de şimdi talipleri de vardır. Çünkü bonservis elinde olacağı için çok
Yani var.
Bir de Veli iyi oyuncu, çok geliştirdi kendini.
doğal olarak çok talip olacaktır. Bence de çok iyi oyuncu.
Bu mesela kafayla attığı, Kayseri'ye attığı bir gol falan var. Çok üst düzey gol onlar yani.
Şimdi Beşiktaş'ın bu transfer politikasını belirleyen iki tane süreç var.
Hani
Bu yapı içerisinde Can Bozdoğan'ın Schalke'den alınması konusunda bir
bir milyon sekiz yüz bin avro muydu opsiyon?
e, opsiyonu gerekirse, evet o kullanılacak gerekirse e, Can Beşiktaş'a katılacak.
Bonservis.
Oradaki dört tane isim söylemişlerdi. Bu takımda kalması isim. Birincisi e, şey Can Bozdoğan.
Can. İki Güven miydi?
E, ikincisi Güven.
Oğuzhan var mı?
Oğuzhan dediğim gibi yani kalması isteniliyor son dönemdeki şey ama öyle yüksek rakamlar verilmeyecek.
Kabul ederse diyorsunuz.
Yani Oğuzhan öyle e, aldığı Beşiktaş'tan aldığı rakamların en az üçte birini altına verecek.
Dördüncü isim kim?
Bir isim daha vardı bu ayrılacaklar isimlerinden. Ha, Larin'e e, bir süreç var.
Ha, Larini, evet.
E, Larin'le ilgili bir şey var. Onun dışındaki e, oyuncularla ilgili e, bir süreç, bir inisiyatif kullanılmayacak.
O zaman şimdi şöyle.